أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Tevbe edenler, ibadet edenler, hamd edenler, oruç tutanlar, rükû edenler, secde edenler, iyiliği emredip kötülükten alıkoyanlar ve Allah'ın sınırlarını koruyanlardır. O müminleri cennetle müjdele.
Yeryüzü sahnesine ulvi bir gaye için gönderilen insanoğlu, Yaratıcısına kulluk ve itaatte bulunursa, kâmil insan, erdemli birey olmaya talip olduğu söylenebilir.
Yeri, göğü ve ikisinin arasındakilerin tamamını yaratan, idare eden Yüce Allah'a en yakın olacağımızın günlerin gölgesi üzerimize düşerken, evlerimizin, sokaklarımızın, köylerimizin, şehirlerimizin, hatta gönüllerimizin nur ve sururla dolacağı günleri yaklaşmış bulunmaktadır.
Ramazan-ı Şerif tutulan oruçları, kılınan teravih namazları, okunan hatim ve mukabeleleri, iftar ve sahurları, dua, tevbe, zikir ve niyazlarıyla baştan sona bir feyiz, rahmet ve bereket ayıdır. Yüce Allah Ramazan ayıyla ilgili olarak şöyle buyurmaktadır.
Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı.
Öte yanından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır buyurarak Ramazan ayının bizlere neler kazandırabileceğini işaret etmiştir.
Muhterem müminler, Ramazan ayını karşılamak, içinde Kur'an-ı Kerim gibi yüce bir kitabın indirildiği, bin aydan hayırlı bir gecenin gizlendiği bu mümtaz ayı hakkıyla ihya edebilmeye tebessüm edebilmektir.
Ramazan ayında maddi hazırlık yerine manevi hazırlık da yapmak gerekir. Manevi hazırlık günah, günahlara tövbe edip onlardan arınmak, uyanık bir şuur ve Allah aşkıyla Ramazan ayına kavuşmaya gayret etmektir.
Zira günahlarla kirlenen bir ibadet makbul olsa bile mahbub olmaz.
Ramazan ayında eda edilecek ibadetlerden haz alabilmek için bu mübarek ay gelmeden önce kendimizi öylesine hazırlamalıyız ki yapılacak ibadetler ruhumuzun gıdası ve hareketlerimizin ayrılmaz bir parçasına haline gelmelidir.
Muhterem Müslümanlar, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ibadetler arasında orucun ifa ediliş şekli ve mükafat bakımından çok müstesna bir yere sahip olduğuna şu had- kutsi hadis ile açıklamıştır.
Yüce Allah buyuruyor ki, oruç hariç Ademoğlunun her ameli kendisi içindir. Oruç benim içindir, onun mükafatını ben vereceğim.
Bu bakımdan sevabı çok yüksek olan, oruç ibadetinin sevabı azaltacak olan yalan, aldatma, haksızlık gibi günahlardan sakınmalıyız.
Öbür yandan sevabı yok eden, gönül kırıcı söz ve eylemlerden uzak kalarak Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu tavsiyesini bugünlerde hatırdan çıkarmamalıyız.
Kim yalan sözü, yalan ile iş yapmayı bırakmazsa Allah'ın onun yemesine ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Nefsi kötülüklerden men etmede orucun çok önemli bir yeri vardır.
Bu mübarek ayı layık olarak karşılayabilmemiz için azalarımızı oruca ortak olacak bir edebe alıştırmalıyız. Bunu temin edebilmek için eli dinimizin yasakladığı şeylere uzatmaktan ve can yakmaktan korumalı. Ayakları şeytani yollarda tozlatmaktan muhafaza etmeli. Vücut ikliminin sultanı olan kalbin bozuk inanç ve düşüncelerden, şehvani hayallerden temiz tutmalıyız. Tek kelimeyle vücudun tamamına oruca hazır ol emrini vermeliyiz.
Muhterem müminler, Ramazan ayının kıymetini iyi bilelim. Ondaki manevi ortamı fırsat bilelim. Kötülüklerden ve haramlardan kendimizi sakınalım. Oruç tutmamak için türlü türlü bahaneler uydurmayalım. Kur'an ayında Kur'an'a sarılalım ve onu hayatımıza rehber olarak kullanalım. Bizi Rabbimize bir adım daha yaklaştıracak olan bu ayda dualarımıza icabet, günahlarımıza kefaret diliyoruz. Allahü Teala oruçlarımızı tutmamızı cümlemize nasip eylesin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. O gecede Rablerin izniyle melekler ve ruh her iş için iner dururlar. O gece esenlik doludur. Ta fecrin doğuşuna kadar.